Burayı yapamamıştık. Ama burası çıkmış. Bakalım burası ne kadar, nasıl bir yer. Biraz dokuş, biraz dokunuş alalım ayol. Oğlum çok garip diyor. Derdim ne oğlum, böyle bir güncelleme yapar mı lan? Çok salakça bir güncelleme olmuş. Oğlum derdim de böyle bir şey mi var? Mal. Oğlum bak ben şimdi yine süreden gebereceğim. Bak rahipler işte bunlar. Ha bunlar da yüce rahip. Sanırım. Ölmedim hala sen. Peki işte bunu diyorum. Ya senin yapacağın şeyi tüküreyim ben. E ben nasıl gideceğim? Oğlum ya tam gireceğini istiyorum. Ne gelin aynı aynı. Oğlum baksana üç tane süper de ölüyor. Oha. Oha o kim lan? Bu ne?
Ne oluyor lan? Oğlum buzlu ovalarda böyle bir şey mi var? Tamam. Oha. Kaç. Ya oğlum çok sıkıntı. Oğlum ben, ben bu kafayı taktım, buraya yere yatacağım. Aman şimdi hiç ölmem gerek, inşallah bedavaya verir. Aha bastık. Oha oğlum. Ya hadi on biriniz kafasına gelsin şu. Ya tavuk bir tavuk bir yürü gider misin? Havadan saldır, havadan. Havadan sudan saldır. Oha yine geldi. Buyurucu abi çok gıcık ya. Oha. Yüce Rahip. Oğlum lan. Dövüşte hemen akıl sağlığımızı kaybettik ama. Bu arada ben süreden ölmeyeceğim, candan öleceğim ha. Gebe olan sen senden ben ne çektim. Ya oha ya, ne biçim bir şey. Oğlum böyle bir şey var mı dendi? Bende yok. Götlerinden uydurmuşlar valla. Aynen. On on bin lira biriktireceğim ben. Onunla Josie'yi fulleyeceğim. Ya mal. Ama dövüş, dövüş anı çok zor.
Doğru ya, ben bunu niye düşünemedim? İlk hasarımı yedim şu dikenli toptan. Robottan. Ama robota benziyor ya. Ne ki o, tarikat mı? Rahipler var, tarikat. Baksana tavukta da bu da varmış. Ya aha atarsın. Anca atarsın. Ama şu heykeli kıracağım ben. Ya biliyordum bunun çıkacağını ama güzel bir şey bu da. Bak onu öldüreceğiz sanırım. Tamam şimdi dövüş diyecek. Tamam. Kır şunları. Şuraya al. Tamam elmamız da var. Allah ben onu niye dedim? Al. Tamam işte şimdi sıkıntıdan şahıslar gelmeye başladı. Ya arkadan tekme yedim. Kaç. Ya. Ya oğlum böyle şanssızlık görülmedi. Ne yapalım, kaçar bu. Ya. Tamam her onlar. Ya oğlum Allah belanı versin. Ya oğlum dikenli. Ya bir siktir.
Ama bak korkuyorum he. Teşkilat bak bu. En güzel var ya, fena. Çok fenalar. Dediler kalaman ki. Lan. En son burada bir yerde ölmüştük. Ama hızlıca yaparız. Ha, burada ölmüştük. Tamam, son bir dirilme hakkımız var. Oo, teşkilat var. Ya ben bunu düşünmemişim. Çok fenalar. Eğer dövüş derse kafayı yerim diyecek. Değil mi? Neyse şunları alalım. Oğlum ya çok sıkıntı bu. Oğlum çok sıkıntı güncelleme olmuş gerçekten. Hayır ya. Ya of. Bak şimdi öleceğim ya. Göz mü? Ay. Ay neydi lan?
Ama çok fenaydı. Ya bu ne bu avatardan saçma sapan. Saçma sapan bir avatar ya. altı saat var. Neyse arkadaşlar, burada zaten bu özel seviye yapmak için.